Aşırı aktif mesane hastalığının bir sürü sebebi vardır. Bu sebepleri ilk önce belirlemek için hastayla mutlaka iyi bir iletişime geçmeli, tıbbi özgeçmişini ve hayat tarzını öğrenmek elzemdir. İlk başta tedavide biz hastanın bu hastalığa neden olabilecek sıkıntıları ve hayat tarzlarını düzenleme yoluna gideriz. Bunlarla başarılı olamazsak elimizde ilaç tedavisi, medikal anlamda kullanabileceğimiz birçok ilaç mevcuttur. Bunların hastanın tıbbi durumuna göre, yaşına ve alışkanlıklarına göre düzenleyip hastalığı bir kontrol altına almaya çalışırız. Fakat her zaman bu konuda ilaçlarla başarılı olma şansına sahip değiliz. İlaçlara dirençli bir hastalık grubuna sahipse hastamız, o zaman cerrahi anlamda idrar kesesini sakinleştirecek botoks dediğimiz botulinum toksinini idrar kesesine enjekte ederek veya daha benzeri modülasyonlar kullanarak tedavi etme şansına sahibiz.